O gözler açık uyuyor genelde. İkide bir bakıyorum gözler açık o uyuyor.
Sıcı sıcı duruyor.
Hmm.
Ne oldu? Ne?
Oğlum, sen küstün mü babaya? Sen küstün mü babaya? Bak anne sütünü getiriyor. Babaanne sütünü getiriyor. İçecek misin süt? Süt içecek misin?
Yılma başını yani.
Tutayım anne kapatsın.
Bitti, tamam, bitti.
Biz de var bir daha.
Yok bir şey yok. Silelim, silelim. Heh.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Patlaydı değil mi? Hayır.
Üstüne al. Hadi. Bakın çekiyor musunuz? Hı hı. Çekin. Biberon da çekin. E, kuzuyu bakmak, e, bir tane köpekle bir diyalogum oldu. E, bir e, süpürge kapma olayı oldu. E, ondan esinlenerek e, zaten e, oğlum e, biraz benden uzak yaşıyor. E, onu da haftada iki gün görebiliyorum. Onun şeyinden biraz şey aldım onu. Yani onun için aldım. E, onunla e, oynamak için. E, efendim yetiştirmek için, beslemek için, ilgilenmek için. Bunu e, yengeme e, bir arkadaşı hediye olarak verdi. Bakamadığı için. E, yengem de çalıştığı için, o da bakamadığı için bize teslim etti. Burada e, biz bakıyoruz. Annem olsun, babam olsun, ben olayım. İlgileniyoruz işte bezidir, şuydu, bu, mamasıdır. Biz ilgileniyoruz. E, evde güzel bir şey oluyor yani endişe oluyor. Yani güzel dediğimiz ediyor, bizi de seviyor, e, ilgileniyor bizden, bizim dediğimizden dışarıya çıkmıyor. Yani güzel bir sempatik görüntüsü var. Yani o bize alıştı. E, biz ona zaten alıştık. E, şu anda deseniz ki ben bana bir miktar para vereyim size, verin bana, bunu veremem. Çünkü bu da benim bir evladım olarak görüyorum onu. E, hayvanları çok seviyorum. E, zaten hayvanları sevmeyen insanlar da sevmez. E, hayvanlar hayvanlar bir candır yani. Sonuçta bunlara e, günümüz örneğinde görüyoruz. Mesela işte hayvanlara işte işkence ediyorlar. İşte e, yemek vermiyorlar, dışlıyorlar. Bence hayvanlara e, gereken dersi e, biz vermemiz lazım. Yani ilgi göstermemiz. Yani bu hay- e, hayvanlar, e, sokak hayvanları daha doğrusu söyleyeyim. Yani ilgi görmesi lazım, yemek verilmesi lazım. E, biraz daha yani bir, birkaç takım güzel söz duymalar lazım. Bunlar da şeyi istiyorlar yani sevgiyi, şefkati istiyorlar. Bence hayvan hakları biraz daha e, şey edilmesi, iyileştirilmesi lazım bu konu hakkında. Biraz duyarsız kalıyoruz tabii vatandaşlar hakkında. Ee, onun için e, hayvanlara sahip çıkılsın istiyorum.
Kuzuyla mesela vakit geçirdiğim zaman alıyorum onu yanıma, e, yatağıma alıyorum onu. Üzerime çıkıyor. Benim yüzümü e, işte ısırmaya çalışıyor. Diliyle e, yalamaya çalışıyor. E, işte benimle böyle bir takım şeyler yapıyor. İniyor, kalkıyor, zıplıyor, atlıyor. E, bu da beni motive ediyor ayrıca. Hoşuma gidiyor. Ailemin de hoşuna gidiyor. Kim gelirse, kim görürse e, onun da hoşuna gidiyor. Yani öyle bir güzel bir estantane oluyor aramızda. O yani hiç şey yapmıyor bana. Ne o bana yabancılık çekiyor, ne ben ona yabancılık çekiyorum yani. Peki ilerleyen zamanlarda farklı bir hayvanda e, al- alacağıma e, inanıyorum. Bir tane çalışmasını yapıyorum. Mesela Avusturya'dan e, koala düşünüyorum. E, ben aldıramazsam e, gidip kendim e, maddi durumumu düzelttikten sonra gidip almayı düşünüyorum. Mutlu oluyorlar. O anki o, o şeyi, o sevgiyi o anlatılmakla yaşanmaz yani. Yaşanması lazım yani. Çok mutlu oluyorlar. Yani değişik bir şey. İşte e, bir keçinin evde, normalde bir keçi doğalda olması lazım. Ama bir evde bakılması, e, beslenilmesi, hele de bir e, e, an- annesiz bir beslenilmesi çok değişik bir duygu yani. O duyguyu belki de e, o bile farkında yani, kendi annesi yerine başkası bunu besliyor. O bile belki de bir buruk şey oluyor ama yani güzel e, zaman geçiyor buna. Yani evde ne kavga oluyor, ne sıkıntı oluyor, ne televizyon izleniyor, ne herhangi bir şey. Sadece bu, buna odaklandık. Bunu izliyoruz yani. Yani te- buna oynuyoruz daha doğrusu.
Kahvaltıya kaldırıyorum işe gitmek için. Hemen kapıyı açınca sesini duyuyor buradan. Başlıyor bağırmaya. Bu da geliyor, kapıyı açıyor. Doğru mutfağa. Ondan önce bunu yediriyorum. Mamasını yapıyorum kuzunun. İçiyor, ondan sonra susuyor artık yani. Beni görmeyince bağırıyor, yalnız olunca. Kıyametleri koparıyor buraya. Kapılara tırmanıyor, çıkayım dışarı diye. Öyle günlerimiz geçiyor onunla işte. on beş gündür banadır. Zaten daha üç haftalık oldu. Ev, evin içine bez nasıl dolaşsın? Sürekli çiş yapıyor, sürekli içiyor. İki bez vuruyordum üst üste. Erkek olduğu için çift bez vuruyordum. Şimdi iki tane tutmuyor onu, büyüdü. Üç tane bez vuruyorum. Hoşuma gidiyor, seviyorum onu çocuğum gibi. Çocuklarıma bakamadım işlerden dolayı oncelerden. O çocuklarım küçükken. Şimdi bunu torunla da büyüdü bayağı. Torunum gibi seviyorum onu. Giydiriyorum onu hoş, değişik değişik. Komşularım da seviyor, komşum da geliyor, seviyor onu.
Sadece seviyoruz.
İlgileniyorum onunla işte. Gece on birden sonra altını değişiyorum, mamasını veriyorum. on ikiden sonra yatıyorum. Beni görmeyince bağırıyor sürekli. Ben şimdi buradan kimse olmasın mutfağa, içeri doğru, mutfağa doğru gideyim, peşime buradan atlıyor. Hemen peşime, ayaklarımın dibine. Yani çocuklar o kadar yalvarmaz yani, bu o kadar yakınlık ediyor. Nasıl ahıra koyacağız onu, nasıl yuvaya koyacağız bilmiyorum yani.
Görmeye geliyoruz, onu çok seviyoruz komşular olarak. Hoşuma gidiyor. Ama
Sürekli bakamıyor.
Sürekli yani ön için bak desen bakamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.